Merhabalar sevgili arkadaşlar. Gözümüz aydın. 6 aydır Koç burcunda geçişini sürdürmekte olan Mars artık Boğa burcunda. Daha rahatlayacağımız, yavaşlayacağımız bir döneme giriyoruz. Enerjimizi daha pratik ve pragmatik kullanacağız. Tabii ki Boğa bildiğiniz gibi Das Kapital burcu, parayla çok alakalı. Birikimlerle, yatırımlarla, parayı sağlama almakla çok yakından alakalı bir burç olduğu için özellikle bu dönem içerisinde maddi konulara biraz daha fazla odaklanacağız. Birikimlerimizi değerlendirmek, yatırımlarımızı daha sağlam ve kalıcı kılmak için düşünüyor olacağız. İlişkiler daha romantik, daha duyu organlarımızı besleyecek, heyecanlandıracak, canlandıracak düzeye çıkacak. Dokunsallık, görsellik, işitsellik, aromalar, tatlar ve zevkler, keyifler ön planda. Elbette şekerli, hamurlu pasta işlerine çok daha fazla düşebiliriz. Kilo kontrolü yapmak dolayısıyla belki önem kazanıyor olacak bu dönemde. Diğer taraftan Mars Boğa her şeyden evvel kaplumbağa ile tavşanın yarışında sürpriz, tavşanın değil kaplumbağanın ipi göğüslemesi gibi finişe doğru, bitişe doğru koşturmanın bir işe yaramayacağını fark edeceğimiz, zaten bunu canımızın istemeyeceği, biraz daha enerjimizi efektif kullanarak işleri yavaş ama doğru odakta, doğru hedefte yapmayı düşünmek demek. Dolayısıyla Mars Boğa bu dönem içerisinde hakikaten biraz daha hepimizi yavaşlatacak. Bu bence ruhumuza iyi gelecek. Ruhumuza iyi gelecek. Yoga, meditasyon, pilates, daha huzura ve sükunete doğru gideceğimiz konularla daha fazla ilgilenebiliriz. Doğada olmak belki şu anda çok mümkün değil ama ne olursa olsun kendimizi yeşille, bitkiyle, nefesle, huzurla doldurmak için bir şeyler yapacağız. Belki biraz daha meditasyona odaklanabiliriz. En azından ben öyle planlıyorum. Burçlara bakarsak sevgili arkadaşlar, boğalar için tabii ki bu geçiş nasıl koçlar 6 aydır sürünüyor. Boğalar da biraz bu Mars geçişini daha fazla diğer burçlara göre yoğun hissedebilir. Daha enerjik olmak durumundalar, belki daha fazla halletmeleri gereken bir takım koşturdukları meseleler olacak. Daha inatçı, daha sabit planlar yapmak durumunda oldukları ama gözlerinde dolar işaretleriyle dolaşacak boğalar ve gelirleri arttırmak için hakikaten büyük bir fırsat var. Diğer taraftan ilişkilerde daha aktif, agresif, öne atılan, yol açan, ilişkileri başlatan bir görünüm içerisinde olacaklar.
Sevgili koçlar bu durumu para alanında yatırımlara odaklanarak, bütçelerini belki daha sağlam yaparak ileriye doğru para biriktirmek için bir takım planlar yapabilirler. İkizler geri alanında 12. evinde karşılayacak bu geçişi biraz daha ruhen ve bedenen kendilerini geriye çekmek, dinlenmek, daha akılcı iş planları yapmak veya kendilerine bir dinlenme alanı yaratmak durumunda kalacaklar. Çünkü zihinleri oldukça fazla yoruluyor olacak. Sevgili yengeçler, arkadaşlıklar, gruplar, grup faaliyetleri ve gelecek planları alanında Mars'ı karşılayacaklar. Birkaç arkadaşla belki tartışmaya ya da fikir ayrılığı yaşanabilir ama bu oldukça sakin ve sükunetle, hani çok birbirlerini hırpalamadan olacak ama ne olursa olsun yine de arkadaşlıklarına biraz bu dönemde dikkat etmeliler 4 Mart'a kadar. Sevgili aslanlar iş ve kariyer alanında bence oldukça başarılı bu dönem içerisinde ve istedikleri kariyer atılımlarını yapabilecekleri dönem içerisinde olacaklarını, iş konusunda oldukça akıllı olacaklarını düşünüyorum sevgili aslanlarım ve kariyerle ilgili bir takım çıkışları varsa bu zamanda yapabilirler. Diğer taraftan başaklar için bu daha zihinsel, daha çalışmaları akademik alanda veya düşünsel alanda olabilir. Satış, pazarlama, web siteleri ve fikirleri yaymak konusunda sevgili başaklar bu dönem içerisinde daha aktif olacaklar. Hukuki işler ve resmi işler ön planda olacak. Burçlara devam ediyoruz.